Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ramazan bugün 4. günü, video atamadım. Bugün inşallah atacağım. Çünkü rahatsızdım. Bayağı bir rahatsızdım. O yüzden yapamadım. Şimdi inşallah bir pide yapacağım arkadaşlar. Pide hamurumu yoğurdum önceden. Onu göstermedim. O kadar uzun da olmasın video dedim. İçinde ne var? Sadece un, su, tuz var. Bir de bir kaşık şeker var arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok içinde. Bunu ben mayaladım. Kabardı. Şimdi ben bunu ikiye böleceğim arkadaşlar. 2 tane pide yapacağım akşama iftara inşallah. Bu arada da kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, videolarımı izlerseniz, paylaşırsanız çok mutlu olurum. Herkese de çok selamlar buradan. Herkese de hayırlı Ramazan. Rabbim bugüne de kavuşturdu bizi inşallah. Herkese sağlıklı, bereketli Ramazanlar dilerim arkadaşlar. Şimdi hamurumu alıyorum. Böyle üzerine az bir şey un serpeceğim. Çünkü elime yapışmasın. Bayağı cıvık bir hamur. Suyla da yapabilirsiniz. Tahtamın üzerine alacağım ben bunu arkadaşlar. Böyle. Bakın bayağı güzel ve cıvık bir hamur. Böyle kenarlarından üzerine alıyoruz. Bunu ikiye böleceğim. Bu normalde fırınlarda yapılan pide arkadaşlar. İçinde sadece un, şeker, tuz var. Öyle yumurta falan yok arkadaşlar. Böyle ikiye bölelim. Bırakalım. Bu biraz daha büyük oldu sanki arkadaşlar. Biraz daha alacağım ben bundan. Buna katacağım. Arkadaşlar videolarımızı izleyip geçmeyin arkadaşlar. Lütfen abone değilseniz abone olun. Yanınızda abone olmayan varsa onları da lütfen abone edin. Destek verin arkadaşlar. Çok yumuşak olduğu için birbirine de şey yapmıyor. Böyle. Bunlar şimdi ben böyle bırakacağım bir 10 dakika. Üzerlerini örteceğim. Arkadaşlar 10 dakika beklettim böyle. Şimdi tepsiye alıyorum. Tepside de bekleteceğim. Bunu tepsiye alıyorum.
Çünkü bu şekil tepside de biraz kabarsın. Ondan sonra şey yapacağım arkadaşlar. Ama elimle ilk önce biraz açacağım. Ondan sonra bekleteceğim. Ondan sonra şekil vereceğim arkadaşlar. Elimi ıslatıyorum biraz. Böyle kabaracak. Ondan sonra şekil vereceğim. Arkadaşlar 10 dakika beklettim. Şimdi güzelce üzerlerine şekil verip fırına vereceğim. Fırınımı da açtım 200 derecede. İçine de bir kaba su koydum. Önce yumurtasını sürüyorum. Yumurtanın içine arkadaşlar 2 kaşık yoğurt koydum sulu tarafında. Yoğurt koyun, güzel oluyor. Ama tabii ki isteyene. Sadece de sütten de yapabilirsiniz. Sıvı yağ da koyabilirsiniz. Ama ben daha çok yoğurt kullanıyorum. Daha güzel oluyor. Bol koyuyoruz. Ondan sonra şekil vereceğiz inşallah. Pidelerimiz ince olsun. Çok kalın olmasın. Ben kalın sevmiyorum. Şimdi şeklimizi verelim. Arkadaşlar elimizi suya batırıyoruz. Parmak uçlarımızı sadece suya batırıyoruz. Bu şekil. Bunu da niye batırıyoruz? Çünkü yumurta sürdüğümüz için elimize yapışacaktır. Hamuru geri alacak arkadaşlar. Geri alırsa güzel olmaz. O yüzden suya batırıyoruz. Her seferde suya batıralım ki yumurtayla beraber hamuru geri çekmesin elimiz. Bu şekil şekil veriyoruz. Hafif çeviriyoruz. Gene elimizi böyle çapraz giriyoruz bu sefer. Baklava dilimi gibi. Bu şekil. Bu şekil şekil verip fırınımıza göndereceğiz. Üzerine de ben karışık susamla da çörek otu atacağım arkadaşlar.
Böyle susam, çörek otu karışık atıyorum. Çok atmaya da gerek yok. Yeterli. Şimdi fırına götürüyorum arkadaşlar. Kaç derecede pişirdiğimi, 200 derecede açtım. Kaç dakikada pişirdiğimi söyleyeceğim dönüşte. Arkadaşlar ikinci pidemizi de yapıyoruz. Bunun da üzerine şekil verip bunu da fırına göndereceğiz. Önce yumurtasını sürelim. Kibar bir şekilde, nazik, çünkü kabarmış. Rahatsız etmeden fazla nazik nazik sürelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu deprem olan illerde arkadaşlar beni çok izleyenler var. Buradan onların hepsine çok selam ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diyorum. Hayırlı iftarlar diyorum. Onları da çok seviyorum. Allah razı olsun onlardan. Beni hiç yalnız bırakmadılar. Bütün videolarımı izliyorlar. Yine de izleyip selam yazarsalar çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi yine elimi ıslatıyorum. Bu sefer bunu yuvarlak yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekil şekil veriyoruz. Tekrar elimi ıslatıyorum. Böyle çok güzel bir şekil oluyor. Bu şekil kenarlarını tekrar bastırıyoruz. İyice belirgin olsun. Şimdi çapraz çeviriyoruz. Çapraz yapıyoruz. Çok da güzel kabardı. Bu şekil. Bu da çok büyük oldu. Bunu bir tane daha bölebilirim. Bu şekil. Şimdi de üzerine yine susam, çörek otu atıp fırına gönderiyorum arkadaşlar.
Pideler pişti arkadaşlar. 15 dakikada pişirdim 200 derecede. Çok da güzel oldular. Pamuk gibi olmuşlar. Yumuşacık. Herkese de tavsiye ederim. Herkese de afiyet olsun. Mis gibi gözüküyorlar. Herkese hayırlı iftarlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenilerinizi de yaparsanız çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar, hayırlı bereketli günler inşallah olsun arkadaşlar. En başta sağlıklı günler olsun. Sağlık çok önemli. Lütfen sağlığınız da bozulmasın. Bozmayın. Tuzlu yemeyin Ramazan'da. Çok da hamur işi yemeyin. Tansiyonunuzun dengesi bozulmasın. Çünkü çok önemli bir hastalık tansiyonda. Ben bundan çok çekiyorum. Herkese Allah'a ısmarladık diyorum. Herkese hayırlı iftarlar diyorum.